Iğdır'da sporun gelişmesinde, sporun tanınmasında Iğdır Spor'un çok önemli bir rolü var. Iğdır Spor başarıdan başarıya koşuyor. Sporu seven bir kent. Tarım kenti, ticaret kenti ve bir spor kenti Iğdır. 1990 metrekarelik alanda 2700 metrekarelik bir tesis yapılacak. Tekvando'dan tutun basketbola birçok alanda hizmet verecek. Gençlerimizin müthiş bir ilgisi var. Bizim en büyük mücadelemiz, vatanımız, milletimiz için çalışıyoruz. Kötü şeylerle de mücadele ediyoruz, şerle de mücadele ediyoruz. Bunların en başında madde bağımlılığıyla mücadele ediyoruz. Başka dijital bağımlılıkla mücadele ediyoruz. Biz bunu alt etmenin en güzel yolu olarak sporu görüyoruz. İlimizde güzel bir spor teşkilatı var. Müdürümüz çalışkan, gayretli. Günden güne her ay, son bir yıl içerisindeki şeyleri koysanız biz ödüllendiriyoruz da onları. Ulusal ve uluslararası arenada çok ciddi başarılar elde ediyoruz. Kickbokstan güreşe, basketbola, her alanda Iğdır ses vermeye başladı. Dağcılık sporlarında iddiamızı gösteriyoruz. Son dönemde dağcılık sporlarında da ve dağcılığa olan ilgide de müthiş bir teveccüh var. Çok güzel sulak alanlarımız var. O konuda da çalışmalar yapıyoruz inşallah. Kano için de çalışma yapıyoruz. Onunla ilgili altyapı çalışmaları yapıyoruz. İslamköy var. Orada çok güzel sulak alanlarımız var. Çarıklı var. Yakında barajlarımız bitecek. Su sporlarında da inşallah Iğdır'ın ismini duyurmak için gayret edeceğiz. Bu kolay olmuyor. Bu nasıl oluyor? Bu ekip ruhuyla oluyor. Birlik ve beraberlikle oluyor.
Tarafından inşa edilecek olan bu mekanın temel atma töreni için bir araya geldik. Sana el açtık, dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.